Kovalıyor Adem'i, Adem'i, Adem'i ve gol! Adem'i atıyor. Fatih Karagümrük bir, Adana Demirspor sıfır. Gol Adem'i. Ceza sahası Emre vurdu, kaleci dönen top, atak devam ediyor, kafa Emre, bir şut daha ve gol! iki sıfır Emre Çolak. Fatih Karagümrük iki, Adana Demirspor sıfır. Gol Emre Çolak. Kovic yaptı, kafa vuruşu gelmedi. Savunma uzaklaştıramadı. Adem'i, Borini, Borini! Borini üç sıfır. Borini atıyor, üç sıfır oluyor. Resulullah, Hamide Traore, Gökhan İnler yerden savunmadan sekti top. Bakolovic, Enzo Rocco şimdi Biglia. Biglia yerden Jermaine Lens, Jermaine Lens, Jermaine Lens, Adem'i, Adem'i uzun bir top. Borini kaleci. Dördüncü gole yaklaştı Fatih Karagümrük takımı. Savunma uzaklaştırdı. Kafa vuruşu Emre bıraktı. Borini yine kaleci. Fatih Karagümrük'ten ard arda ataklar bu dakikalarda. Emre Çolak şimdi. Emre, Emre pas şimdi Lucas Castro vurdu dışarıya. Lucas Castro'nun vuruşu. Dakika yetmiş dokuz, üç sıfır önde Fatih Karagümrük takımı Adana Demirspor karşısında. Adem'i topu aldı. Adem'i Jermaine Lens'e bıraktı. Jermaine Lens, Adem'i şimdi Borini. Borini, Borini, Castro savunma uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Balkovic içeriye doğru, Tayyip orada. Tayyip uzaklaştırdı. Murat, Hamada Traore, Gökhan İnler savunma. Şimdi Borini, Adem'i, Adem'i vurdu, savunmadan sekti. Resulullah, Resulullah, Gökhan İnler, Hamada Traore, Gökhan İnler, Borini. Adem'i orada, Adem'i topu aldı, Lucas Castro'yu verdi. Lucas Castro, Emre Çolak, Emre yerden, Jermaine Lens kaleci. Savunma uzaklaştı ve doksan dakikanın sonucu Fatih Karagümrük üç, Adana Demirspor sıfır.